Evet sevgili koçlar, bu hafta geçtiğimiz hafta itibariyle parasal anlamda sorunlarınızı ortadan kaldırdınız ve bu hafta biraz daha sakin, rutin bir haftaya giriş yaptınız. Bu hafta ama seyahatler var. Yani yeni yapacağınız oluşumlar, yeni girişimleriniz için yapacağınız Ar-Ge çalışması olabilir, keşif çalışmaları olabilir. Artık sektörünüz neye ifade ediyorsa bunun için girişimlerde bulunacağız. Hem de seyahatler yapacağız, hem de kendinize zaman ayıracağınız bir hafta olacak. Peki hayatınızda, aşk hayatınızla alakalı değişimler olacak mı bu hafta derseniz, evet, bu hafta aşk hayatınızla alakalı sakinliğiniz, iç huzurunuz, iş hayatınızdaki derlenip toparlanmanız bu hafta aşk hayatınıza yansıyacak. Belki çıkacağınız seyahate partnerinizi alabilirsiniz. Sürpriz bir gelişme olabilir orada da. Bu noktayı da dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Yapacağınız seyahat, yapacağınız girişimci seyahatler size önümüzdeki günlerde daha güzel olaylar getireceğini söyleyebiliriz. Fakat önümüzdeki hafta itibariyle, yani bu hafta enerjisini alacağımız, hafta sonuna doğru enerjisini alacağımız Merkür'ün İkizler Burcu'ndaki geri hareketi 19'unda gerçekleşecek ama birkaç gün arasında etkisini sergilemeye başlayacak. Sizin hayatınızda da özellikle ikili ilişkilerinizde ya da yapacağınız seyahatlerde ufak tefek aksiliklere, iletişim aksiliklerine neden olabilir. Bu gecikmeler, işte telefon trafiğindeki aksaklıklar, yanlış mesajlar, yanlış mesajlaşmalar gibi bazı ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İletişimdeki olan araçlarınızı, işte bilgisayarınızı, işte telefon rehberinizi ya da başka iletişime dayalı özel maillerinizi, özel evraklarınızı unutabilir ya da kargaşaya neden olabileceği için bunlara dikkat ederseniz seyahate çıkmadan önce çok problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Sakin bir hafta, huzurlu bir hafta, aşk temalı bir hafta, yeni gelişimler, yeni keşifleri gösteren bir hafta. Bence sizin için çok güzel olacak. Hem seyahatin tadını çıkartın, hem hayatınızdaki kişiyle geçireceğiniz zamanın keyfine varın, hem de yeni girişimlerde bulunacağınız, umutlarınızın, hedeflerinizin büyüdüğünü gördüğünüz için daha huzurlu olacağınızı düşünüyorum. Hepsinin tadını çıkartın, güzel girişimlerde bulunun. Önümüzdeki hafta Merkür gerilemesi başlamış olacak. Aman ona da dikkat edin.